Bugün böyle pratik ama her zamanki gibi ufak dokunuşlarla böyle lezzetli bir makarna tabağı yapacağız. Tabii burada her zamanki bir yarı haşlanmış makarnayla yapacağız yemeğimizi. Önce sebzeleri fırında böyle bir közleyeceğiz, fırınlayacağız daha doğrusu. Sonrasında onu krema haline getireceğiz, yani sosu haline getireceğiz. Ufak dokunuşlarla da makarnamızı pişireceğiz. Suyun altını açtık. Burada normal bir market makarnamız var. Bunu da aldık. Böyle yarım haşlayacağız yine. Kaynayan suyumuzun içerisine attık. Evet, böyle fırına koyacağımız bütün sebzelerimizi aynı yerde fırına koyacağız. Hemen bir onları ayarlayalım. Patlıcanı soyuyorum. Soyacağımızla böyle hızlı hızlı. Bunu soyduktan sonra bir de dilimleyeceğim. Yani böyle patlıcanı aldım. Küp küp gibi doğruyorum. Domatesimizin de hemen şu ortasını çıkaralım. Ortasına koyalım. Biberin içini temizleyip hemen böyle 2-3 parçaya bölüp üzerine atıyorum. Diğer biberler için de aynısını yapacağım. Sarımsaklarımız var. Onları da gönderdik. Şu mantarları bir soyuyorum. Bunları biliyorsunuz yıkamıyoruz. Böyle üzerini soymasak da bir şey olmaz ama şöyle bir üzerini soyuyoruz. En doğrusu bu. Efendim şimdi bütün sebzelerimizi hazırladık böyle. Kırmızı biber, yeşil biber, patlıcan, mantar, domates, biraz da sarımsak. Fırınımızı ısıtmıştık. Ortalama 200-220 derecede fırına gönderiyorum. Şimdi makarnamız böyle yarı pişmiş durumda. Bunun altını kapatıyoruz. Sonra da işlem yapmak için bekliyoruz. Efendim şimdi burada bir 6 tane çiğ kajumuz var. Bunları güzelce bir döveceğiz meşhur havanımızda. Bakın bu gerçekten pratik bir tarif aslında. Bir tane arkadaşım demiş yorumlarda, ya ben bunu anca cumartesi günü yaparım, o kadar da pratik değil demiş ama ilk yaptığımda hatta düşünürken bile bana da öyle geliyor. Ah çok iş diyorsun ama yaptığın zaman gerçekten 10 dakikalık bir iş var aslında burada. Bir de böyle elimiz biraz hızlıysa hakikaten pişmesi mişmesi 15 dakika tabağa koyarız. Kajuyu da dövdük böyle. Çok un gibi olmasın. İşte böyle cevizi nasıl koyuyoruz? Böyle bir dövdük işte bu şekilde böyle oldu. Bunu kenara aldık koyduk. Şimdi burada biraz pastırmalarımız var. Çemensiz pastırma koyacağız tabii. Bunları da böyle bir Julien Julien doğrayalım. Hem böyle bunları çıtır çıtır yapacağız. O yüzden böyle Julien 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 doğradık. Bunları böyle küp küp de yapabiliriz. Böyle de yapabiliriz. Böyle yaparsak en azından ne olduğu belli olur. Öteki türlü kajunun arasında kaynar gider. Bu arada bu pastırmalarla da tabağımızın protein karbonhidrat dengesini bir nebze de olsa sağlıyoruz değil mi? Sebzelerimiz böyle oldu olacak fırında. Onları çıkartacağız. Önce bir fırınımızı kapatalım. Sonra onları çıkartalım.
Evet bakalım. Gayet başarılı. Bunları böyle kenara aldık. Birazcık soğumasını bekleyeceğiz. Sonra işlemimize devam edeceğiz. O arada biz diğer işlemimizi yapalım. Tabii şöyle eller yana yana kabukları bir alalım. Kabuklu göndermeyelim. Şimdi bunların hepsini rondoya alıyoruz. Bütün o pişirdiğimiz sebzemizi sarımsak, mantar, patlıcan, biberler, domates hepsi rondoya. 1,5 kepçe de makarnamızın suyundan alacağız. Rondonun içerisine. Bunu böyle bir döndüreceğiz. Bu dönerken de kremamızı da ilave edeceğiz. Tabi baharatlarımızı da buraya ilave edeceğiz. Bir çay kaşığı kadar tuz koydum. Yarım çay kaşığı gibi de acı pul biber koydum. Burada şöyle göstereyim. Taze fesleğenimiz var. Taze fesleğeni de içine gönderiyorum. Ve şimdi birazcık daha karıştıracağız. Efendim makarna sosumuz hazır. Efendim tavaya tereyağımızı aldık. Altında böyle harlı harlı açtık. Harlı ateş, güzel ateş. Şöyle bir tereyağı erirken pastırmalarımızı da böyle gönderiyoruz. Bunlar böyle bir çıtır çıtır olsun diye. Sonra bu çiğ kajuları da koyuyoruz üzerine. Bunu böyle bir çevireceğiz, bir pişireceğiz. Bu böyle biraz çıtır çıtır olduğunda sosumuzu da artık ilave edebilecek seviyeye geleceğiz. Mutlaka deneyin. Deneyip yorumlarda bizimle de paylaşın. İster pazar ister cumartesi, ne zaman isterseniz deneyip bir paylaşın bakalım nasıl olmuş. Biz de ben de deneyip, çünkü buna bir şeyler ekledim. Her zaman yaptığımdan farklı oldu aslında. İlk defa birlikte yaptık bunu gerçekten. Ben de deneyip yorumlara ben de yazacağım nasıl olduğunu. Şimdi artık bu pişti pişti. Sosumuzu da gönderebiliriz. Şimdi altını kıstık. Biraz sosu böyle kaynatıyoruz. Makarnayı da içine alacağız. Burada bu arada bu sosu hazırlayıp bir kısmını ayırıp sonra da pişirebiliriz. Yani dolapta böyle küçük kavanozlarda tutup hemen pratik şekilde makarnayı haşlayıp sosa geçebiliriz. Ben şimdi mesela makarnanın bir kısmını aldım buraya. Buradan bir porsiyon çıkaracağım. Kalanını sonra yapacağım. Evet, sosuyla birlikte makarnayı da bırakıyorum kalan kısmının pişmesine. Artık makarnamız pişti. Servise alabiliriz.
Böyle biraz da kekik attık üzerine. Fesleğenli kekikli oldu. Efendim, harika oldu. Bu makarnanın da diğer tüm denediklerimiz gibi adı yok. Güzel bir makarna, güzel bir sos. Buna da bir sos buluruz ama uzaylı çatlatan.
Buna şey diyelim mi abi? 3 iyi Atlas diyelim mi tavuğa? <laughs>
Bak buna uzaylı çatlatan diyebiliriz. Ya da üçü Atlas makarnası. <laughs> Tabii latifesi bir yana. Güzel bir tabak yaptık. Güzel bir makarna yaptık. Ben deneyeceğim şimdi. Dediğim gibi umarım siz de yaparsınız. Birlikte bir deneriz bakalım nasıl olmuş. Efendim afiyet olsun.